Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar düzen videosunun ikincisini çekeceğiz. Arkadaşlar e, böyle kulaklıktır.
Yes.
Arkadaşlar o malzemeleri buraya koyduk arkadaşlar. Big Bubble da var burada. Şimdi dizmeye başlayalım. Arkadaşlar puding falan da var. Arkadaşlar puding falan da aldık. Arkadaşlar iki tanesini yedik, iki tane kaldı. Peki kek aldık arkadaşlar. Sonra brownie aldık.
Peki.
Başka ne almıştık? Ee, arkadaşlar ee, bugün şu gofretleri aldık. Ee, karam aldık. Başka ne aldık ya? Arkadaşlar
Pudingi önceden almıştık. Başka salam aldık, o kadar.
Big Bubble aldık mı?
Big Bubble dün ilk almıştık.
Aa evet, dün aldık. Dün aldık evet.
Evet, dün.
Arkadaşlar bir de e, biz e, e, arkadaşlar biz bir de salam aldık marketten ama onu koymadık çünkü e, biz onu arkadaşlar sokak kedilerini beslemek için aldık.
Marshmallow.
Arkadaşlar böyle bir düzen oluyor. <laughs>
Ay şakacı. Rainway'se wo wo.
Arkadaşlar bir bitter bir tane de şey aldım. Karam en sevdiğim çikolata.
Ben hiç karam sevmem.
Karam çok severim arkadaşlar ben.
İnsan yalnızlar.
Bu arada.
Telif hakkı. Benim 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 söylediğim telif olmaz da.
Var.
Bizden uzak olsun keder. <laughs> Arkadaşlar ben ben Alp'e böyle yapınca Alp korkuyor benden.
Hmm. Dur. Köpek ağlıyor dışarıda. Arkadaşlar bakın böyle. Dap'ın marka bu arkadaşlar. Ee, bir tane ürün ürün tanıtımında bunun muzlusunu yedim.
Lafın ne?
Arkadaşlar bu.
Tamam böyle.
yüz grammış.
My God.
yüzde seksen sütlü.
Ay bitti.
Arkadaşlar cappuccino'lu şeyimizi de koyduk. Arkadaşlar e, bugünün düzenimiz böyleydi arkadaşlar.
Biraz hızlı bitti ama olsun.
iki dakika kırk iki saniye şu anda.
Tamam hadi.
Arkadaşlar e, neyse bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. E, ben kendimi de göstereyim şu anda arkadaşlar. E, ya yapma.
Ağla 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 ağla.
Arkadaşlar neyse bu videomuzun da sonuna geldik.
Hadi bay bay.